Daha burası içinde kalıyor. Evet, şurada bak şu dolusuna. Bak, bu taşlar hepsinin içine kalıyor.
Aynen.
Bak, anam anam anam. Bunlara bir dolmasın ki. Daha şu adam orada geçecek şuraya koyar.
Seni oraya varmasına bak sen bakalım. Buraya boş ver. Senin de arkaya basacak zamana bak sen. Buraya boş ver.
Bak anamca bak yapıyor.
İğne vurduğumuz çok iyi oldu ya.
He?
İğneyi vurduğumuz. Yok, bu otlar zehirleyecek de bunları bazılarını.
He. Doğru işte.
Evet.
Ön seri yaptıracağım ben. Bere şey. Bere biliyor musun? 18 karışımı biliyor musun? Aynadan çağıracağım seni de. Ha, gitme dedim.
Git de biberon getir, biberon. Tas getir, biberon getir.
Ahmet.
Biberon.
Bir de tas getir, koyunları sağacağız.
Tas.
Sağ sağ.
Anlıyor musun beni değil mi?
Yok işte gelmiyor.
Anladım.
Bir sokarken getirilir o ya.
Aha. Ulan kira kadar içmişti de var orada. Nasıl susuz değil de var.
Abi sanmıyorum.
Koyun yoğurdunun faydaları gizlidir.
He. Çevir çevir şurayı.
<laughs> Anneanne.
Şu aşağı çevir abi.
Lan! Çevirsene bu ara.
He, çekil oradan abi.
Lan değil lan. Şok. Yo. Şöyle geç abi gel.
Babam koyun sütü sağmak istiyor.
Bak.
Canı koyun yoğurdu istemiş.
Çevir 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 kaçacak.
Tas getireceğim. Biberon getireceğim.
Çevir bu kadar çevir. Bak buna kaçar al çevir çevir çevir. Hadi.
Demek öyle.
Bunlar kaçmaz, diğerleri kaçar. Onlar da geldi, onlar da geliyor.
Bunlar çevirsin bunlar ya. Yok tutalım da.
Sıcak sıcak memelerden sütler sağılacak birazdan. Biberonlara konulacak süt. Kuzularımıza emzirilecek. Koyunların memesi çok böyle hani dokunduğunuz zaman nasıl oluyor biliyorsunuz mu? Yumuşacık böyle. <laughs> Oradan süt geldi düşünsene. Lüp lüp. Bak şimdi. Gösterebilirsem bir tane meme göstereceğim size. Koyun memesi. Bir tatlı bir tatlı. O kadar sevimli şey ki böyle. Emilesi ki. Ama yumuşak, çok yumuşak. Yumuşacık bir <laughs> düşünsene. Çok güzel. Ama hissetmek var, hissetmek. Ya ben hislerimi buradan aktarıyorum size. Ilık, güzel, böyle yumuşacık. İçi su dolu süt dolu kese. Su nereden çıktıysa. 2023 yılının Mart ayındaki koyunlarımız ve kuzularımız. Evet, bir koyun memesi saklıyor. Süt dolmuş görüyorsunuz. İçi onun löp löp süt şimdi. Avucunda belli bir hareket yapıyorsun. O süt fışt diye akıveriyor. Sütü sağmak çok zevkli. Zevki ve hissi çok tatlı böyle. İçinden çıkıyor ya fışt fışt. Avucun içinden o büyük zevk veriyor bana. Yani tavsiye ederim. Koyun sağmanızı o memelerle haşır neşir olmanızı çok tavsiye ederim yani. <laughs> Evet. Kuzular ve koyunlar gidiyor. İşçiler suları. <clears throat> Bak mesela şunun memesi çok küçük. Serçe parmağım kadar. Sağılmıyor işte. O kuzusuna göre oluşmuş. Kimisinin memesi elimize göre, kimisinin memesi ise elimize göre değil. Hepsinin ırkı ayrı. Tabii. Bak mesela bak memeye bak memeye. Bak meme. Bak gördün mü? Bak. Şimdi bu memenin sağılması neredeyse imkansız. Emme içi süt dolu işte. Bak. Kalem kadar uçları var. Sen de seviyor musun oğlum sütü? Sen de sütle büyüdün değil mi? Avludayız. Avluya geldik.